Yeter artık o bitmek bilmeyen video aramalardan ne izleyeceğini bilememekten bıktın mı? Bırak yapay zeka seni 2000'li yıllardan beri en komik filmlere yönlendirsin. İlk sırada 2004 yapımı Shaun of the Dead var. Simon Pegg ve Nick Frost, zombi istilasına karşı İngiliz mizahıyla dolu bir mücadeleye giriyor. Korku ve kahkaha bir arada. Sırada 2009 yapımı Felekten Bir Gece The Hangover var. Las Vegas'ta tamamen çığırından çıkmış bir bekarlığa partisi. Çılgın maceralar ve unutulmaz anlar seni bekliyor. Nedimeler, 2011 yapımı. Kristen Wiig, düğün öncesi kaosun anlatıldığı bu eğlenceli hikayede harika bir oyuncu kadrosuna liderlik ediyor. İçten komedi sevenler için birebir. Liseli Polisler, Superbad, 2007 yapımı. Seth Rogen ve Evan Goldberg'in yazdığı, unutulmaz karakterleri ve absürt senaryolarıyla bilinen bir lise macerası. Son olarak 2014 yapımı Büyük Budapeşte Oteli. Wes Anderson'ın tuhaf mizah ve rengarenk karakterlerle dolu görsel bir şöleni. Peki sen hangisini ilk izleyeceksin? Yorumlarda bize bildirmeyi unutma. Yapay zekanın hazırladığı daha fazla liste için takipte kal.